Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere detaylı bir şekilde Python üzerinde H T T P S, H T T P proxy nasıl kullanılır bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, öncelikle kullanacağımız proxy'ler tamamen ücretsiz proxy'ler olacak. Ee, eğer ki yapacağınız işin büyüklüğü e, yüksekse, mesela e, web sitelerine vesaire yakalanmamak istiyorsanız, proxy kullandığınızı göstermemek istiyorsanız kesinlikle ücretli proxy'leri kullanmanızı öneririm. Ee, ve aynı zamanda arkadaşlar, eğer ki proxy'lerinizi seri bir şekilde ve çalışan proxy'ler kullanmak istiyorsanız proxy Scrape gibi yerler kullanmak yerine bu şekilde Scraper A P I diye bir sitemiz var. Burada size bahsedeceğim. Aşırı güzel e, ve beş bin tane size proxy isteği veriyor bedava bir şekilde. Sonradan da satın alabiliyorsunuz. Ben bu siteyi aşırı beğendim arkadaşlar. E, size de bir video çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar, Python üzerinde e, nasıl proxy kullanılır e, bunu göstermek istersem arkadaşlar. Şimdi e, bizim H T T P bin nokta org diye bir sitemiz var arkadaşlar. Slash I P yazdığımızda bize bu I P adresimizi veriyor arkadaşlar. E, tabii ki videoda şu an ben göstermeyeceğim I P adresimi. Ee, tabii gösterirsem de modemi kapa aç yaparak kolay bir şekilde e, göstermeme rağmen kurtulabilirim. Arkadaşlar şimdi e, buradan bedava proxy almak için şuradan free proxy list kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. E, buradan H T T P proxies kısmı var görmüş olduğunuz üzere. Şu timeout'u ne kadar az çekerseniz proxy'leriniz o kadar hızlı olur arkadaşlar. Buradan şu kısma bastığımız zaman e, proxy'lerimiz iniyor arkadaşlar buradan. Şuraya bastım. İndirilenler ve e, proxy'lerimiz burada arkadaşlar. Şimdi size şunu göstermek istiyorum. E, bu proxy'lerimizin hepsi çalışmıyor olabiliyor arkadaşlar. Biz bunları çalışıyor mu diye de şuradan freebies yine e, online proxy checker'a basıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun bir püf noktası var. Siz arkadaşlar buraya her seferinde gelip büyük ihtimalle bunu C T R L C, C T R L V yapmazsınız. Siz bunu programınızda böyle otomatik proxy'yi checkleyip e, doğruysa ondan sonra kaydeder Notepad'e vesaire. Bunu nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Mesela buraya koydum arkadaşlar, check proxies'e bastım. Görmüş olduğunuz üzere bir sürü P H P isteği gönderdi buradan. Bakın buraya baktığımız zaman zaten daha iyi anlayabileceksiniz. Burada check P H P'ye bir post işlemi göndermişiz arkadaşlar. Sonra I P adresimiz burada yazmış. Portumuz burada yazmış. Sonra response'a baktığımızda arkadaşlar working'imiz true, I P'miz bu, portumuz bu. Sonra bize e, country'mizi vermiş. Type'ımız da H T T P'si vermiş. Çalışmayanlara da arkadaşlar işte dead diye yazıyor görmüş olduğunuz üzere.
Bu şekilde çalışıyor mu çalışmıyor mu diye e, bir otomasyona bağlayabilirsiniz. İsterseniz de bu siteye gelip direkt online checkleyip download proxies diyerek sadece çalışanları indirebilirsiniz. Şuradan dedim. Evet. Check proxies bir dedi görmüş olduğunuz üzere. Bunu açalım. Şimdi aa, ben bunu acaba kötü yaptık. Neyse. Bir daha şuradan checkleyeyim arkadaşlar. Şunu göstermek istiyordum ben size. Bakın. Ee, bakın. Burada proxy type'larımız yazıyor görmüş olduğunuz üzere. Hepsi de H T T P. Görüyorsunuz. Şimdi burada hepsi H T T P yazmasına hiç kanmayın arkadaşlar. Çünkü şöyle bir şey var. Proxy checker. Evet. Checker proxy nokta net. Burası daha güvenli olacaktır arkadaşlar. Do not publish my proxies derseniz proxy'lerinizi herkes göremez. Şimdi burada all active arkadaşlar, ben H T T P S veya H T T P yazıyorum. Bakın görmüş olduğunuz hepsi H T T P değil aslında. H T T P S de var bunun içinde. Socks yok. H T T P, H T T P S veya all active. Yani H T T P ve hep H T T P S var bunların içinde arkadaşlar. Ama hepsi H T T P değil. Bunu söylemek istedim size. Şimdi arkadaşlar bizim gireceğimiz site e, bir H T T P site. Bu H T T P siteye e, pardon H T T P S site. Biz bu H T T P S siteye bir H T T P proxy ile bağlanamayız. E, bizim bu siteye bağlanmamız için ikisine de protokolün aynı olması lazım. Şimdi yine request modülü yapacağım. Biliyorum request modülüne biraz bıktırdım sizi ama proxy e, isteklerini göstermek istedim. E, şu anda da yapacak başka aklıma hiçbir şey gelmiyor çünkü. Şimdi arkadaşlar buradan e, H T T P S proxy'lerimiz vardı. Peki bu proxy'leri nasıl belirteceğiz arkadaşlar? Şu şekilde proxy deyip e, bir süslü parantez açıyoruz ve type'ımızı belirliyoruz. Neydi bizim? H T T P S'ydi. Sonra iki nokta koyuyoruz arkadaşlar ve bunu yapıştırıyoruz. Böyle bırakmayın arkadaşlar. Bu proxy e, Python iki için geçerliydi. Artık Python üçte şöyle bir güncelleme yaptılar Python'a. Python'da arkadaşlar artık e, buraya bir de protokolünü yazıyorsunuz e, I P'mizin. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi U R L'mizi belirleyelim. E, ha, I ve I P'di biliyorsunuz. Şimdi request'imizi göndermemiz lazım. Request nokta get U R L diyelim. Sonra da r nokta text diyelim. Eğer ki bunu yaparsak arkadaşlar bize kendi I P'mizi verecektir. Ama proxy'mizi kullanmak istiyorsanız böyle yapıp proxies proxy yazmamız gerekecek. Bu işlemi yaptıktan sonra proxy'yi çalıştırıyorum. Ve origin olarak arkadaşlar görüyorsunuz elli bir yetmiş dokuz yüz altmış bir kırk. Benim girmiş olduğum proxy'yi bu şekilde çalıştırmış olduk görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. Ee, bunu isterseniz rotating bir hale de getirebilirsiniz. Mesela bunların hepsini aldım. Ee, ve arkadaşlar bir şey göstermek istiyorum şimdi. Şuna bakar mısınız abi? Bak buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar bir aboneliğinizi alırım gerçekten. Yani izliyorsunuz yüzde dokuzunuz abone abi. Ayıp ediyorsunuz bak. Şimdi devam edelim videomuza arkadaşlar. Mesela proxies, proxy'ler nokta txt diye bir dosya açacağım. Buraya proxy'lerimi kaydettim. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağım. With open e, neydi? Proxy'lerdi. Txt. Bunu read function'ı ile açacağım. O da R oluyor. S F. Bunu da file'ın başlangıcı olan F ile belirttim. Sonra for line in F, yani veya proxy in F diyelim. Yani bir satır bir proxy ya, o yüzden. Şimdi proxy e, kul, kullan proxy diyelim buna da. Kullan proxy eşittir H T T P C'ydi bütün proxy'lerim benim hatırlıyorsanız. E, buna proxy yazacağım. Kullan proxy H T T P proxy. Bunu proxy yani pro, kullanılabilir bir proxy haline getirdim bu line'ı. Ondan sonra H T T P bin'e girecek, proxy'yi deneyecek ve çalıştıracak. Şimdi arkadaşlar ama ben diyorum ki sadece e, adı nedir? beş saniye içinde cevap veren proxy'leri almak istiyorum. Tamam. Buraya da timeout yazıp beş yazıyorsunuz arkadaşlar. beş saniye içinde cevap vermezse direkt otomatik kapıyoruz sayfayı. Çalıştırdım. Ee, bakın bir hata verdi arkadaşlar bize. Şu timeout kısmı belki hatalı olmuş olabilir. Neyse hiç önemli değil. Onu zaten araştırıp bakabilirsiniz. Hmm. Başka bir hata verdi. Proxy'miz neymiş? Proxy'miz string, evet. S T R object has not. Hmm. Şimdi anlaşıldı arkadaşlar. Çok pardon. Kullan proxy yapmamız gerekiyordu. Buna da e, timeout beş verebiliriz. Tamam. Şimdi proxy'mizi çalıştırdığımız zaman e, proxy şeması böyle değil diyor. Çünkü şu yüzden H T T P C ekledim.
Ardından artımı ekledim. Tamam, artık sanırım error çıkmayacak, değil mi? Ee, proxy'm çalışmıyormuş arkadaşlar. Bunu öğrenmiş olduk. İlk proxy'miz çalışmıyormuş mesela. Eğer ki e, proxy exception ekleyip proxy error varsa onu atla gibi bir şey de ekleyebilirsiniz. Şu an bununla uğraşmayacağım. Çünkü bir tane de A P I göstereceğim ben size. Ee, yani şu anlık gösteremedim arkadaşlar ama yani proxylerimin patlamış olduğunu gördüm şu anda. Ee, bunu size o yüzden hiçbir türlü önermiyorum. Ee, ve size asıl kullanmam kullanmanız gereken yöntemi gösteriyorum. Arkadaşlar, yine request'imizi ekleyelim. Kullandığım e, A P I arkadaşlar bir Scraper A P I. E, videomuz ne kadar olmuş? on dakika olmuş. Tamam. Scraper A P I'nin e, sitesini size vereceğim arkadaşlar. Buradan sign up kısmına basıyoruz. E, Google'la sign up yapmayı tercih ediyorum. E, mesela böyle bir hesabım var benim. E, Hard Day Week olmak üzere. Benim benim ben kaç tane he, bu hesabımdaki sanırım kullanımları bitirmişim ben. E, veya bakalım hemen. Hemen bakalım bitmiş mi? Evet, bize bir sonuç vermesi lazım. Hı. Evet. Tamam. Hala çalışıyormuş arkadaşlar. Ee, şimdi size nasıl kullanmamız gerektiğini söyleyeceğim arkadaşlar. Siz bu Scraper A P I, ondan sonra iki nokta, burada A P I key'iniz yazıyor. Sonra proxy server nokta scraper A P I nokta com sekiz bin bir portundan da proxy'nize bağlanıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, biz her seferinde bu proxy server'ına istek yolladığımız zaman bize farklı bir proxy veriyor. Ve bu sayede çok kolay bir şekilde istediğimiz proxy'ye anında bağlanabiliyoruz. Bu gerçekten aşırı güzel bir özellik arkadaşlar. Ama şunu hiç sevmiyorum. E, bunda mesela arkadaşlar bir proxy isteği yolladım ve ben multi-threading ile saniyede yüz tane proxy isteği gönderiyorum arkadaşlar. Bu proxy isteklerimi benim engelliyor bir vakitten sonra bir timeout süresi var. Ee, bunu engellemek için de birkaç hesap açıp birkaç e, A P I key'i sürekli aralarında değiştirip kullanabilirsiniz. Aşırı hızlı bir şekilde e, proxy kullanmanız gereken istekleriniz varsa. Şimdi e, burada proxy'yi belirlemek için aynı işlemi yapıyorum. Proxy deyip e, bu şekilde Ardından arkadaşlar bakın. Ee, siz eğer ki H T T P S siteye erişmek istiyorsanız buraya H T T P S yazın. H T T P siteye erişmek istiyorsanız H T T P yazın. Ben H T T P S siteye erişeceğim. Ee, yine buraya yazalım. Slash slash. Buraya artı yapıp, yani çok pardon, artı yazmama gerek yok zaten. Burayı silin arkadaşlar. Şu kopyaladığımız yer var ya, bunu yapıştırın. Ve buraya H T T P S. Bakın buraya H T T P S yazıp buraya H T T P yazmayın. Şu hatayı yapmayın arkadaşlar. Ben çok yaptım. Ee, ardından arkadaşlar mesela while true döngüsü atmak istiyorum. Time nokta sleep. Ee, bunu ekleyelim. bir. Tamam. Ondan sonra da siteme ulaşmak istiyorum. Ee, R eşittir request nokta get. Buraya H T T P S işte H T T P bin nokta bin nokta org I P'mizi alacağız. Buraya proxies proxy ne yapacağız? Ve ardından arkadaşlar print r nokta text veya direkt JSON ay, I P. Evet. Şimdi bunu çalıştırdığım zaman hep H T T P bin sitesine istek yollayacak. Heh, evet. Size göstermek istediğim hata geldi. Burada bir S S L sertifika onayı hatası verdi arkadaşlar. Biz S S L ile e, bakın normalde H T T P S e, olan bir siteye H T T P olan ama H T T P S isteği gönderen bir proxy ile bağlanıyoruz. Bu biraz sıkıntılı bir şey. Bunu da arkadaşlar bunun içinde S S L sertifikası onayı yapmadan siteye yollamamız lazım bu isteği. Buraya da verify false yazarak bu işlemi yapabilirsiniz. Bu sefer çalıştırdığım zaman bakın bana bir error verdi. Ondan sonra e, R JSON'da I P yokmuş. Bunu öğrenmiş olduk. Text yazalım. R nokta text. Evet. Bunu yazdığım zaman bakalım. Bakın error mu? Ay error diyorum. Uyarımı verdi. Şimdi evet bakın. Görüyorsunuz arkadaşlar bana e, kullandığım proxy'nin A P I, I P'sini verdi arkadaşlar. E, istersen bunu direkt buradan alabilirim ama ihtiyacım yok zaten. Yani size şu an çok kolay bir şekilde proxy isteği göndermeyi gösterdim arkadaşlar. Dediğim gibi proxy scrape gibi yerlerden ücretsiz proxy alıp kullanmak yerine tamamen sizin için e, bildiğiniz premium proxy gibi kullanılan bu yeri kullanabilirsiniz. Hatta son olarak bir şey göstermek istiyorum. Eğer ki burada bir premium e, proxy kullanmak istiyorsanız Scraper A P I'den sonra nokta koyup premium yazın.
Premium eşittir yazın buraya arkadaşlar, true. Ve bu sayede e, Scraper A P I'deki premium proxy'leri kullanabilirsiniz. Görüyorsunuz, çok hızlı bir şekilde bana I P'mi verdi. E, ve genellikle arkadaşlar bu Spotify e, veya başka Instagram, Twitter gibi yerlerde hesap oluşturucu gibi bir şey yapmak istiyorsanız e, bu I P'ler proxy olarak algılanmıyor genellikle diyeyim size. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.